Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu arka balkonumdan açtım videoyu bugün. Bu tarafı göstermemiştim sanırım, bu balkonu. Daha önce çekim yapmamıştım burada. Buradaki güzellikleri de paylaşayım dedim sizinle. Üretimde olanlar, gidecek olanlar. Şurada bebekler var arkadaşlar. Değişik türden bebekler. Artık büyüyorlar, abla oldular. Maşallah. Hepsi büyümekteler. Arkadaşlar şunun rengine bakın. Odaklamadı. Evet. Şimdi daha güzel. Da ikiz kardeş olmuş. Bu herhalde e, tütüpans olması lazım. Arkadaşlar şunlara bakın. Bol bol bebekli, bebişli geliyorlar. Opalina. Değişik değişik. Böyle yapraklardan yapmıştım. Yatırmıştım buraya ve maşallah bol bereketli geliyorlar yavrular. Bir yaprakta üç tane, dört tane. Şöyle. Şurada yine bitkilerimiz var. Hepsi uyanışta arkadaşlar. Burada yine bebişler var. Değişik, karışık. Sevda ağacından ekmiştim. Graptolar, bronzeler, pıtırcıklar, Yunus kolyesi. Burada tüylü telgraf uyanışta artık. Burada bu özellerim. Biraz açıldı rengi ama olsun. Trompettam. Trompettam maşallah çok güzel kabarcıklar yaptı arkadaşlar.
Çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Burada aynı yönüm. Burası da bir aranjman oldu. Güzellikler. Güzellikler hayatımızdan hiç eksik olmasın arkadaşlar. Her zaman bizi mutlu eden, motivasyonumuzu sağlayan bu güzellikler her zaman hayatımızda olsun. Şu tarafa geçelim. Parmağım kalmış, özür. Bu tarafta da Serenamız, kristat olmuş bir tane çiçeğim. Kalanço, Pollux kocaman oldu. Burada değişik bir e, krasula mıdır bilmiyorum. Letizia. Burada üçlü bir tane eşeverya var. Burada bir tane kalpli yapraklı. Bu minnoşlarım var burada. Büyüyorlar arkadaşlar. Burada kivi var yine. Krasula. Kividen almıştım, buraya ekmiştim. Arkadaşlar Pollux çiçek açacak artık. Buradaki Pollux'um. Burada aranjman bir saksım var. Burada ee, buradaki bitkilerim de arkadaşlar coştukça coştular maşallah. Hala gibi oldu artık. Verigata buz çiçeğim. Bunlar graftolar açtılar. Çok güzel çiçekleri var bakın. Burada hala gibi yine. <laughs> Böyle coştular arkadaşlar. Sedumlarımız, krasulalarımız, Springtime'ı. Springtime da çok güzel arkadaşlar ama açmadı henüz. Gölge olduğu için herhalde bu taraf, bu balkon. Arkadaşlar şurada da var bir tane. Aynı değişik tür. Buralarda aranjman arkadaşlar. Maşallah çok güzel büyüdüler. Bu tarafa hızlı geç, geçiş yaptım.
Burası da böyle karışık. Bu Fred her saksımda var hemen hemen maşallah. Bu az önceki aynıyımdan iki tane almıştım. Bunlar da küçük tırtırlar. Burada değişik krasulalar, yer örtücüler. Arkadaşlar istediğinizden ekleme yapabilirim. İstediğinizden şundan istiyorum deyin yeterli. Burada bir tane kocaman anaç aynıyım var. Yeşil oldu artık. Mordu aslında ama gölgede olduğu için. Burada bir tane kaktüs ağacım var ve değişik bir kaktüs. Çok güzel çiçekleri oluyor. Evet, burası da böyle. Buradakileri de böyle kısaca göstereyim. Bu da çiçek diye açtı. Evet arkadaşlar. Burada da var bir tane aynıyım. Bu da coştu maşallah bayağı. Buradaki bitkilerim. Evet arkadaşlar, Victor. Kaktüs bahçem. Kullanmadığım e, eski tencerem kaktüs bahçesi oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Harikalar diyarı diyorum ben. Ben çok seviyorum. Bütün bütün bitkilerimi çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ürettiğim bitkilerim satıştadır. İsteyen arkadaşlar yazabilir. D M'den bana ulaşabilir. Instagram adresim yine aynıdır. Gönül Sarayım. Mesaj olarak bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada fesleğenimiz. Burada güzellerimiz büyüyorlar efendim.
Kapanışı nasıl yapalım? Kapanışı şöyle yapalım. Arkadaşlar hoşça kalın. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunarım.